Merhabalar, bu hafta kahve molasında uzman diyetisyen Ceren İşeri Hanım'la obezite cerrahisinin e, öncesini ve sonrasını konuşacağız. Sorularınızı bekleriz. Merhaba Ceren Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ceren Hanım, e, obezite cerrahisine nasıl karar verilir?
Aslında bu herhalde en kritik soru ve hani her merkezde ne yazık ki çok ciddi alınmayan bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde Obezite Polikliniğinde bir ekiple hasta takip ediyorum. Ee, şöyle diyebiliriz, obezite konusunda uzman bir ekibin aslında ameliyat olmak isteyen kişiyi değerlendirmesi lazım her şeyden evvel. Yani cerrahın evet hani elbette ki orada bir karar vermesi lazım ama bir endokrinoloğun, diyetisyenin, egzersiz uzmanının, psikoloğun, yani bir ekibin birlikte değerlendirmesi ve, e, kararın birlikte alınması ameliyat sonrasındaki başarıyı fazlasıyla etkiliyor. Yani bu hastanın güvenini de arttırıyor aslında, hani emin ellerde olduğunu hissetmek açısından. Hem de bu eğitimlerin ameliyat öncesinde verilmesi daha iyi kilo vermesini ve sağlıklı kilo vermesini de sağlıyor.
Peki ameliyata e, karar verilen hastada hangi kriterler aranıyor? Yani nasıl karar veriliyor?
Ee, Her şeyden evvel aslında beden kütle indeksine göre karar veriliyor. Yani kişinin, e, vücut ağırlığı, kilogram cinsinden vücut ağırlığı, kilos, özür dilerim, boyunun karesine bölündüğünde santimetre cinsinden çıkan rakam eğer kırkın üzerindeyse bu ameliyat için bir gerekçe olabilir. Ya da bu rakam otuz beşin üzerindeyse, eşlik eden hastalıklar varsa o zaman da bir gerekçe olabilir ama tabii başvurur başvurmaz hemen ameliyat etmekten ziyade yaşam tarzı değişikliğinin yine bu işin içine sokulması gerekiyor. Yani diyet yapmalı, buna egzersiz eşlik etmeli. Muhtemelen bir doktor tarafından yine zayıflamayı sağlayacak obeziteyle ilgili bir takım ilaçların başlanması gerekebilir. Bunların hepsi yapıldığı takdirde kilo veremiyorsa veya vermesi gereken çok kilo varsa o zaman ameliyat kararı da elbette ki alınabilir ama hemen hani böyle hızlıca ameliyat edilmesi doğru mu kişinin, ona yine işte o ekibin değerlendirip karar vermesi gerekiyor.
Yani ben e, çok yerde duydum. Hani T L C'de bir program var, e, Ağır Yaşamlar diye. Oradaki doktor mesela o insanların kilo vermesini e, şey yapıyor, e, sağlık veriyor ve belli bir kiloya indikten sonra ameliyat ediyor. Ama ben e, Türkiye'de birkaç kişiden duydum. E, mide ameliyatı olmuş, obezite ameliyatı olmuş insanlardan. E, ameliyat olabilmek için on kilo daha aldık filan diyorlar. Bu nedir? Bunun neden?
Siz şimdi söyleyince aklıma geliyor, bizim aile yakınlarımızla da böyle sohbetlerimiz oldu. Hani ameliyat olmak için kilo alırım, o daha kolay gibi birtakım şeylere maruz kaldığımız da oldu, öyle söyleyeyim. Eee, aslında biz de ekiple birlikte hasta takip ederken öyle bir önceliğimiz var. Yani, eee, ortalama on iki hafta takip etmek istiyoruz o kişiyi ve bu sırada da aşağı yukarı yüzde beşlik, yüzde onluk bir ağırlık kaybını hedefliyoruz. Bunu hedeflememizin de aslında çok sebebi var. Mesela bu ameliyat öncesi yapılan diyetler her şeyden evvel karaciğer hacmini küçültüyor. Yani cerrahın işini çok kolaylaştırıyor ameliyat sırasında.
Hı hı.
Daha öncesinde diyet yapan kişiler kısa dönemde, özellikle biraz kilo verenler ilk bir yıl içinde daha fazla kilo kaybediyorlar. Hastanede kalma süresi kısalabiliyor, ameliyat süresi kısalabiliyor. Aslında kilo almaktan ziyade kilo vermek, hani işlerin daha kolaylaşmasını ve sonrasında daha sağlıklı kilo ver-, verilmesini de kolaylaştırıyor. Ama ne yazık ki çok etik olmayan bir takım uygulamalar etrafta oluyor. Keşke olmasa.
Yani normali aslında hastanın kilo vermesi.
Eee, evet, önerilen, kılavuzlar tarafından da aslında önerilen şey genellikle yüzde beş, yüzde on civarında bir kilo vermenin sağlanması. Ki o hani süreyi sadece kilo verme gibi de düşünmemek lazım. Şimdi ameliyattan sonra bir takım alışkanlıkların değişmesi gerekiyor ya, öncesinde bunları konuşmaya başlamak gerekiyor.
Evet.
Hani kişi neyle karşılaşacağını da bilsin yani ameliyattan sonra. Çünkü şunu da duyuyoruz ve çok üzülerek duyuyoruz bazen. Hani ben bunları bilseydim zaten ameliyat olmazdım veya ben zaten bu kadar kısıtlayacaksam niye ameliyat oldum gibi bir takım geri dönüşlerle de bazen karşılaşıyoruz. E, neticede ameliyat bir mucize değil, çok kolaylaştırıyor işi ve önemli bir tedavi, hani morbid obezitesi olan kişiler için. Ama tek başına o yine bir mucize yaratmıyor. Sizin yine alışkanlıklarınızı, beslenmenin de dahil olduğu hani alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekiyor iyi sonuç alabilmek için sonrasında.
Yani ameliyat öncesi mesela ameliyat olunmasına karar verildi. Ee, bu hastalar e, nasıl e, beslenecekler?
Hı hı.
Nasıl bir diyet uygulayacaklar?
Eee, genellikle düşük kalorili diyetler tercih ediliyor burada, bin iki yüz kalori civarında. Aslında ülkelerde, merkezlerde çok standart öneriler yok. Herkesin kendine göre uyguladığı bir takım öneriler var ama düşük kalorili diyet uygulanması herkes için ortak. Eee, o düşük kalorili diyetle bazen şöyle diyelim, günlük enerji ihtiyacınızı zaten karşılamıyorsunuz. Vitamin, mineraller de eksik kalabiliyor. O sırada bazen hani ilave vitamin, mineraller almanız, yani ekibin takibinde olmanız önem taşıyor. Çok düşük kalorili bir diyetse bazen hastanede takip edilmeniz dahi gerekebiliyor. Ama, e, bunu yaptığınızda ortalama iki dört hafta sonunda karaciğer hacminizde yüzde yirmiye varan bir azalma da olabiliyor. Yani o işi kolaylaştırmak için düşük kalorili bir diyetin ama mutlaka doktor, diyetisyen, hani o ekibin takibinde uygulanması öneriliyor.
Peki o zaman da vitaminler alınıyor. Yani vitaminlerle beraber gerekebilir.
Gerekebiliyor. Her zaman değil ama çok düşük kalorili olduğunda gerekebiliyor. O yüzden takiplerin yapılması gerekiyor.
Burada şu da önemli aslında, bu obezitesi olan kişilerin önemli bir kısmında aslında yüksek kalorili bir beslenme olmasına rağmen beslenme yetersizliğiyle karşılaşıyoruz. Yani bir veya daha fazla vitamin ya da mineral ameliyattan önce çoğu zaman genelde eksik oluyor.
Hmm.
O yüzden de o kişilerin hani ameliyat öncesi değerlendirilmesi ve eksiklik varsa yerine konması çok önemli. Çünkü ameliyat sonrası o başka komplikasyonları da tabii beraberinde getirebiliyor ya, hani daha da az beslenmeye veya işte emilim bozukluklarına bağlı başka sorunlara yol açmaması için de o önceki değerlendirme ameliyat sonrasından belki daha bile önemli hakikaten. Hani onları es geçmemek gerekiyor.
Peki ameliyat e, yapıldı, her şey güzel gitti. E, ameliyat sonrasını konuşalım biraz. Ameliyat sonrasında beslenme nasıl oluyor?
Ee, orada kademeli bir beslenmeden bahsediyoruz. Yani birinci basamak ilk ameliyattan sonraki bir iki gün hastanedesiniz. Orada açık sıvılarla beslenmenizi istiyoruz. Yani işte su içmek gibi, belki şekersiz çay içmek gibi, tanesiz çorba içmek gibi veya asitli olmayan meyve sularını sulandırarak içmek gibi berrak sıvılardan oluşan bir yeme planıyla başlıyorsunuz. Bunu zaten bir iki gün yapıyorsunuz ve ondan sonra tam sıvı dediğimiz hani biraz daha yoğunlaşmış bir sıvıyla beslenme sürecine giriyorsunuz. O tam sıvı dediğimiz süreç de ortalama on on dört gün kadar sürüyor. Yani kişinin toleransına göre daha erken, daha geç olduğu zamanlarda mutlaka oluyor. Bu sefer artık buraya, ım, birazcık, e, laktozsuz süt gibi, kefir gibi, probiyotik yoğurtlar gibi şeyler de eklenmeye başlanıyor. Am, sebze suları eklenmeye başlanıyor ama sonuçta on on dört günü yine sıvı beslenerek geçirmiş oluyorsunuz. Ondan sonra daha yumuşak katı beslendiğiniz bir sürece geçmiş oluyorsunuz. Yani adeta püreler yiyerek beslendiğiniz bir sürece geçiyorsunuz. Ufak ufak artık pişmiş sebzeler eklenmeye başlıyor. İşte blenderdan geçirilmiş kıyma bir parça onların içine eklenmeye başlıyor. Ee, yine on on dört gün kadar bunu da sürdürüyorsunuz. Sonra o kıyma biraz daha köfte haline geliyor. Hani hafif daha katı bir hale gelmiş oluyor. Porsiyonlar minik minik artıyor ama hep çok minik ölçülerle zaten gitmiş oluyoruz. Dördüncü, altıncı haftaya geldikten sonra da artık hani yeterli dengeli beslenmeye uygun hale getirmeye gayret ediyoruz. Tabii burada düşük miktarlar tüketmeye bağlı eksiklikler olabiliyor. Özellikle proteini eksik almamak çok önemli. Protein tozlarını eklemek gerekiyor. Yine ameliyatla birlikte eksik gıda alımına, emilim bozukluklarına bağlı vitamin, mineral takviyelerinin yine başlaması gerekiyor. Yani orada da takiplerin yine çok düzgün yapılması gerekiyor. Protein saymanın öğrenilmesi gerekiyor. Böyle böyle hani uzun süreli bir takibin başlaması gerekiyor ameliyattan hemen sonra da.
Yani benim e, tanıdığım, çok yakınım, sevdiğim bir insan oldu bu ameliyatı.
Hı hı.
Ee, şu anda durumu iyi ama e, herhalde ilk başlarda bayağı bir zorlandığını gördük. Hep bu süreç böyle midir?
Hı hı.
Yani hani ne kadar sürer bu zorlanma? Ee, kaç ay sürer ya da işte e, bu normal yemek yiyebiliyorlar mı belli bir süre sonra?
Eee, şey çok değişken, hani, kimin ne kadar zorlanacağı kısmı ama neticede zaten dördüncü beşinci haftaya kadar, işte, sıvı beslenmeniz, püre beslenmeniz gerekiyor. Orada da şikâyetleri azaltmak için, hani, yavaş yemek, iyi çiğnemek, eee, katıyla sıvıyı ayırmak gibi yine yapılması gereken, hani, dikkat edilmesi gereken birtakım şeyler var. İşte, yediğiniz şeyin oda sıcaklığında olması gerekiyor, pipet kullanmamak gerekiyor. Yine orada, hani, mide bağırsak şikâyetlerini arttıracak ş- şeyler konusunda çok dikkatli olmak gerekiyor. Ama çok kabaca doyduğunuzu hissettiğinizde bırakmak, işte, yağlı baharatlı şeylerden uzak kalmak gibi birtakım şeyler o şikâyetleri azaltmak açısından yardımcı olabiliyor. Daha büyük şikâyetler varsa o zaman tabii cerrahla tekrar bir görüşmek gerekiyor. Hani, başka bir problem mi var, onu da muhakkak sorgulamak gerekiyor. Çok kabaca üçüncü altıncı aya geldiğinizde artık, hani, o ihtiyaçları rahatça karşılayabilir, işte, protein tozuna ihtiyaç duymaz hâle gelebiliyorsunuz ama elbette ki orada bireysel farklılıklar da olabiliyor.
Peki eee, beslenme alışkanlıklarını değiştirmek çok zor. Hani değiştirebilselerdi belki de bu ameliyatı olmayabilirlerdi. Hani o konuda e, ameliyat olduktan sonra nasıl oluyor? Yani mide ameliyat olduğu için zorladığı için mi bu alışkanlıklar <laughs> gidiyor? Nasıl oluyor?
<chuckles> Eee, aslında mesela orada da biz öncesinde psikoloğumuzla o kişi görüşsün istiyoruz. Öncesinde davranışları değiştirmek için psikologla çalışmaya başlıyor. O zaman biraz daha hazırlıklı oluyor ve, hani, alışkanlıkları değiştirmesi daha kolay oluyor. Sonrasında tabii şöyle şeyler de oluyor şimdi, mide daha küçük veya, işte, gastrik bypass oldu, o yediği şey midede çok kalmıyor. Dolayısıyla çok fazla tüketemiyor. Tüketirse birtakım şikâyetleri oluyor. Elbette ki o birazcık alımı sınırlandırıyor ama hormonlar üzerine etkisi de var. Tokluk hormonlarını bir miktar arttırıyor veya açlığa sebep olan hormonları biraz azaltıyor. Hani, o doygun hissettiği için de tabii bazı şeyleri yönetebilmesi biraz daha kolay olabiliyor.
Yani ameliyat olduğu için daha az yemek e, daha kolay oluyor.
Daha kolay oluyor, evet. <chuckles>
Peki e, nasıl e, kilo mesela kaç aydan sonra kilo veriliyor ya da hemen kilo veriliyor mu?
Eee, hızla başlıyor. Hani, şöyle diyebiliriz, ilk mesela başlarda, eee, ilk üç ay içerisinde örneğin günde iki yüz gramla beş yüz gram arasında giden çok hızlı bir kilo kaybı oluyor. Yine çok bireysel ama ilk üç ayda, işte, on sekiz kiloyla ortalama kırk kilo arasında, tabii ki başlangıç kilonuz çok çok belirleyici, kilo kaybeden kimseler oluyor.
Ondan sonra biraz daha yavaşlamaya başlıyor ve en çok korktuğumuz şey aslında takipler de özellikle aksadığı zaman başımıza gelen şey bir buçuk iki yıl sonunda geri kilo alma hikâyesi başlıyor. Çünkü orada iştah da bir miktar geri gelmeye başlıyor. İlk zamandaki kadar kapalı değil. İşte oradan sonra çok dikkat etmek gerekiyor ki geri almayasınız. Yani şöyle bakmak lazım, hani, obezite sonuçta kronik bir hastalık olduğuna göre onun tedavisinin aslında ömür boyu sürmesi gerekiyor. Ameliyat olup işte bir buçuk iki yıl içinde bitmeyecek o. Sizin hep o gayreti göstermeniz lazım. Söylediğiniz gibi yeme alışkanlıklarını değiştirmek orada çok fark yaratıyor. Egzersizi mutlaka yapmak geri kilo almamak için çok fark yaratıyor. Onlar olmuyorsa zaten ne yazık ki sonra geri geliyor.
Yani e, mide küçültme ameliyatı olduğu halde gene eski kilosuna, eski iştahına dönebiliyor insan.
Dönebiliyor. Bunu ameliyattan önce mutlaka söylemek gerekiyor kişiye. Hani bu olabilecek bir şey ve o yüzden dikkatli olmak ve alışkanlıkları bir an önce değiştirebilmek için çalışmak lazım.
Anladım. Ya yani insanlar tabii doktorlar karar veriyor. Ee, hani ameliyat olmadan çözebilseler keşke. Keşke beslenme alışkanlıklarını değiştirip hani çok tabii hasta o hastalık ayrı bir şey. Ama böyle daha kolay olduğu için ameliyat olanları da duyuyorum. Onlar da çok şey lüzumsuz geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Eee, yani haklısınız çünkü çok fazla kilosu olmayan, hani dedik ya beden kütle indeksi diye bir şeyden bahsettik. Mesela yirmi yedi olan birisi, yani obezitesi yok, biraz fazla kilosu var. O bile ameliyat olmayı düşünüyor. O şimdi onun ameliyat olmaması gerekiyor. Ama beden kütle indeksi mesela kırkın ellinin üzerindeyse o sizin ömrünüzü dahi kısaltabilen bir şey. O zaman o ameliyat hakikaten obezitenin tedavisi için hani bir araç. O zaman olmak belki hani hayat kalitesi açısından da daha doğru olabiliyor. İşte doğru kişinin ameliyat olabilmesi lazım. O çok büyük bir problem maalesef, ne yazık ki.
Yani çünkü e, obeziteyle birlikte şeker hastalığı da geliyor, bir sürü hastalıklar geliyor.
Aynen öyle.
E, o yüzden onların ameliyat olması gerekiyor ama e, daha e, şey zayıflayabilecek insanların da kendi başlarına zayıflaması çok daha iyi. Kimse soru sormuyor. Retorik T V iyi yayınlar demiş. Oğlum Erdem Ekşi iyi yayınlar demiş.
Teşekkür ederiz.
Ee, teşekkür ediyoruz.
<chuckles>
Sorularınız varsa alalım. Biz güzel güzel konuşuyoruz Ceren Hanım'la. <laughs> Biz gayet keyifli konuşmaya devam ederiz.
<chuckles>
Şimdi e, beslenme alışkanlıklarını kesinlikle değiştirmeli diyorsunuz. Peki peki bu ameliyat sonrasında vitaminlere, proteinlere ne kadar e, devam ediyor, devam etmeli hasta?
Kilit nokta, evet.
Yani artık ömür boyu mu alacak yoksa?
Eee Ameliyat türüne göre değişiklik gösterebiliyor ama şunu söyleyebiliriz kabaca. Eee, özellikle ameliyattaki o bir iki gün açık sıvı beslenmeden normal sıvıya geçtiğinden itibaren protein tozları mutlaka başlanıyor. En azından o beş altı haftalık süreyi görene kadar, ondan sonra da o sizin günlük ortalama altmış gramlık protein alınmasını istiyoruz. Onu aldığınızı görene kadar devam etmek gerekiyor. Bazen bu üç ay sürüyor, bazen daha fazla sürüyor. Hani o yüzden devamlı kayıt tutmak, ne yediğinizi yazmak, ne kadar protein aldığınızı hesaplamak çok önemli. Vitamin, minerallerle ilgili de genel uygulama ameliyattan sonra rutin herkese aslında başlanması ve sonra kontrollerde işte birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, altıncı ay, dokuzuncu ay, on ikinci ay ve sonra yılda bir takiplere gidiyorsunuz. Hani çok kabaca o takiplerde değerlendirilip eksik bir şey varsa mutlaka tekrar hani onların alınmasını sağlamak gerekiyor. Ömür boyu kullanmak da gerekebilir ama hani en azından takiplerin aksatılmaması gerektiğini söyleyebiliriz.
Anladım. Aslında ameliyat olduktan sonra da bayağı sıkı bir disipline giriyor insanlar. Hani ameliyat olamayacak, hani e, olmaması gereken insanların olmasalar da o disiplini ameliyat öncesi <laughs> yapsalar diyorum ben.
Evet.
Çünkü ameliyat çok riskli geliyor bana.
<chuckles>
Yani hani ee, zor bir işlem, sonrası da zor. Geçenlerde işte e, yirmi beş yaşında bir e, hanımla tanıştım. O ameliyat olmuş mesela. Niye dedim, daha çok gençsin. Hatta on sekiz yaşında ameliyat olmuş. Ay daha kolaydı dedi.
Hıı.
Ay daha kolaydıyla hani niye böyle bir şey?
<chuckles>
Hatta ona da on kilo aldırmışlar. on sekiz yaşında bir çocuğa on kilo aldırıp mide ameliyatı yapmışlar.
Ay.
Sonra üç yıl bu üç yıl sürmüş ondaki o yan etkiler, işte yemek yiyememiş filan. Daha yeni yeni düzelmeye başlamış. Ha şimdi kilosu normaldi. Hani böyle ay çok kolaydı diyenler e, daha sonra da disipline giriyorlar bu ameliyat olduktan sonra anladığım kadarıyla.
Evet, yani çok kolay olduğunu düşünerek o işe girmemek lazım. Gerçekten özellikle takipler kısmı çok önemli. Önemli bir disiplin gerektiriyor. Onu yapmadığınızda neticede faydadan çok zarar da görebileceğiniz bir şey. Yani ihtiyaç halinde olmak lazım. Benim de kendi pratiğimde mesela bir adolesan vardı, on altı yaşında bir çocukcağız ama gerçekten şimdi uzunca bir süre takip ettik, diyet yapıyor, bir taraftan obezite için ilaçlar başlandı ama ne yapsak hani kilo veremedi.
Hı hı.
O zaman o yol seçildi. Belki o hani yapılacak bir şey kalmadığında hani iyi bir yol olabilir veya şöyle de diyelim, hani engel olmak değil derdimiz, hani bariyer koymak gibi bir niyetimiz yok ama yapılması gereken yapılıp ondan sonra kararın alınması kısmında işte hani bir oturup anlaşabilmemiz lazım herhalde obezitesi olan kişiyle.
Evet, benim aklım zaten şey hani ameliyata almak için bir on kilo daha aldı almayı konuşanlar e, çok tuhaf geliyor bana.
O kabul edilebilir değil. Tabii tabii.
Hani on kilo alabiliyorsan sen on kilo da verebilirsin.
Yok. O haklısın.
on kiloyu veren yirmi kilo da verir. Yani gibi geliyor. Sonuçta bir disiplin işi, kilo almak da disiplin işi gibi geliyor bana. Çünkü ne, ne yiyeceğini gene doktor söylüyor sana ki daha fazla kilo alabilesin diye. O disiplini yapan daha az yeme disiplini de gösterebilir gibi geliyor.
Yok, evet. Çok kabul edilebilir değil, orada çok haklısınız. Diyecek fazla bir şey yok. Zaten egzersizde de temelde çok benzer problemler yaşanıyor ya hani, çünkü ameliyat işte iştah azaldı, işte yeme azaldı, çok kolay kilo veriliyor. Sanki egzersize hiç gerek yokmuş gibi görünüyor filan. Halbuki sağlıklı kilo vermek için olmazsa olmaz, kiloyu korumak için mutlaka olmak zorunda. Anca biraz sarkmalar başlayınca ne yazık ki o egzersizin kıymeti anlaşılmaya başlanıyor. Hani yine aslında estetik bir kaygıyla ne yazık ki o egzersiz de mesela dahil edilmiş oluyor. O yaşam tarzı değişikliğini oturtmak maalesef bazen çok zor olabiliyor.
Çok kötü. Ameliyat sonrası bu e, şeyleri soracağım. Kalıcı kilo, yani iki yıl boyunca kilo verebiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Genelde evet, ilk bir, bir buçuk iki yıl çok daha iyi gidiyor işler.
Çok daha iyi, sürekli kilo veriyorsunuz. Eğer bu disiplini yerine getirmezseniz, sporunuzu yapmazsanız, işte e, yeme alışkanlığınızı değiştirmezseniz sonra ne oluyor?
A, bu arada şey de söyleyeyim, çok iyi kilo verilemediği de oluyor tabii hani bu sürede bir buçuk iki yılda. Mesela şöyle hikayelerimiz var, sıvı beslenmek gerektiğinde çikolatayı eritip içen kişilere de denk geliyoruz. Hani yani o, o yüzden kilo verilemediği de oluyor. Yani daha nadir ama oluyor, olmuyor değil. Ama sonrasında şöyle düşünelim, eskiden size kilo aldıran o hani yüksek kalorili alışkanlıklara geri döndüğünüzde, e, hareket etmediğinizde doğal olarak tekrar geri kilo almaya başlıyorsunuz. Yani hani o ister istemez değişmek zorunda davranışlar. İster ameliyatla kilo vermiş olun, ister bir obezite ilacıyla kilo vermiş olun, ister diyetle kilo vermiş olun, davranışların değişmesi gerçeği değişmiyor. Olması gereken o hani.
Temel şey, ameliyat olsanız da olmasanız da o yeme disiplininizi e, değiştirmek gerekiyor. Yeme alışkanlıklarınızı değiştirmek gerekiyor. Peki e, ne tür bir yan etkisi oluyor? Onları da biraz konuşalım. Yani ameliyat olduktan sonra bu insanlar e, nelerle karşılaşabiliyorlar?
Özellikle beslenmeyle ilgili sorunlar tabii sıklıkla olabiliyor. Az önce bahsettiğimiz işte hani iyi çiğnememek veya büyük porsiyonlar tüketmeye çalışmak veya çok yağlı yemek gibi şeylerle ilgili sorunlar olabiliyor. Ee, her şeyden önce mide bulantısı olabiliyor, reflü olabiliyor, bağırsak sorunları olabiliyor, ishal ya da kabızlık gibi bağırsak sorunlarıyla sık karşılaşıyoruz. Bazen mesela çok hızlı kilo vermeye bağlı safra kesesi taşları olabiliyor. İşte D vitamini eksikliğine bağlı örneğin osteoporoz, osteomalazi riski hani biraz daha artmış olabiliyor. Ee, katı sıvı ayrımına dikkat etmemekten dumping sendromu gibi birtakım durumlar ya da bazen yine, hani, beslenme alışkanlıklarına dikkat etmeyip şekerli şeyler tüketmeye bağlı, ameliyat türüne de biraz bağlı ama hipoglisemiler olabiliyor. O yüzden iyi bir takip, hani, sonrasında bir beslenme yetersizliği olmaması açısından ve yaşam kalitenizi bozmaması açısından da hakikaten şeye çok dikkat etmek gerekiyor. Hani, size önerilen, işte, az yemek, sık yemek, porsiyonlara dikkat etmek gibi şeylere çok dikkat etmek gerekiyor onlarla karşılaşmamak için. Eee, yani, sağlıklı beslenmeyi er ya da geç benimsemek lazım, onu söyleyeceğim. Porsiyon kontrolüne dikkat etmek lazım. İşte, çok yağlı, çok baharatlı şeylere dikkat etmek lazım. Sağlıklı beslenip egzersiz yaptıktan sonra ameliyatla o verdiğiniz kiloları korumak, hani, son derece mümkün ve iyi bir yol ama o alışkanlığı en başından başlayıp edinmek lazım herhâlde. <chuckles> Belki öyle demeyelim de mesela diyabeti olan birinde hakikaten bazen ve tabii çok fazla kiloluysa çok iyi sonuç verebiliyor ya da çok genç birinde ve bir türlü kilo veremiyorsa hakikaten onun yaşam kalitesini çok iyileştirebiliyor. Ama her yolu denedikten sonra belki, hani, ameliyat kararını almak lazım diyelim. <chuckles> Ben de çok teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir sohbet oluyor sizinle.